İstanbul Büyükşehir Belediyesi Bilim Kurulu, Silivri açıklarında meydana gelen 6,2 büyüklüğündeki depremin ardından Marmara bölgesinde beklenen büyük depreme dair riskin hala devam ettiğini vurguladı. Bilim Kurulu adına konuşan Profesör Doktor Tarık Şengül, panik yerine resmi açıklamaları takip edin çağrısında bulundu.
Bu aşamada panik ve kaygıya kapılmadan sadece yetkililerden ve yetkili çevrelerden gelen uyarıları dikkate alarak bilinçli davranmak vatandaşlarımız açısından son derece önemlidir. Sosyal medya ve benzeri mecralarda sorumsuzca yayılan spekülatif değerlendirmelere itibar edilmemelidir. 2. Yaşanan 6,2 büyüklüğündeki deprem ve artçıları İstanbul ve Marmara bölgesinin karşı karşıya olduğu deprem riskini ortadan kaldırmamıştır. Diğer yandan artçıların da bir süre daha devam edeceğinin bilinmesinde yarar vardır. 3. Deprem sonucu hasarlı hale gelen binalara girilmemesi ve yetkililerin bilgilendirilmesi önemlidir. 4. Depreme ilişkin yürütülen çalışmalarda bilim kurulu olarak merkezi ve yerel yönetimlerin tüm ilgili birimlerin eşgüdüm içinde çalışmasının son derece önemli olduğunu ve etkili sonuçlar alınabilmesinin ön koşulu olduğunu altını çizmeyi isteriz.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Profesör Doktor Volkan Demir, 3000'i aşkın personel, yüzlerce araçla sahada olduklarını ve tüm hizmetlerin kesintisiz sürdüğünü açıkladı.
Hiçbir hizmetimizde aksama yok. Kontroller devam ediyor. Ayrıca sahada 2000 kişilik destek personelimiz 150 araçla kumanya su dağıtımına devam etmekte. İstanbulluların, İstanbul'un gurur duyduğu İstanbul Senin uygulaması üzerinden toplanma yerlerimizi, Yeşil İstanbul'daki tuvaletlerimizi ve diğer hizmetlerimizi anlık görebilmeleri mümkündür. Cari bilgilere oradan ulaşmaları mümkündür.